Masal Şatosu. Bir zamanlar, uzak bir krallıkta, Masal Şatosu adında büyüleyici bir yer varmış. Bu şato, her türlü peri masalının gerçek olduğu ve herkesin hayallerini gerçekleştirebileceği bir yerdi. Şatonun sahibi ise gizemli bir kraliçeydi. Kraliçe, masal diyarında yaşayan herkesin mutlu olmasını istiyordu. Bir gün, masal şatosuna kocaman bir ejderha gelmiş. Ejderha, kraliçenin krallığını ele geçirmek istemiş. Kraliçe, ejderhayla savaşmak yerine onunla konuşmayı tercih etmiş. Ejderha, aslında yalnız olduğunu ve arkadaş aradığını söylemiş. Kraliçe, ona dostluk teklif etmiş ve masal şatosunda yaşamasına izin vermiş. Ejderha, şatodaki diğer masal karakterleriyle tanıştıkça, onların arkadaşlığını kazanmış. Canavarlar, peri prensesler, cüceler ve hatta sihirli kuşlarla birlikte harika maceralara atılmışlar. Ejderha, artık kraliçenin en değerli dostlarından biri olmuş. Ancak bir gün, karanlık bir büyücü şatoyu ele geçirmeye çalışmış. Ejderha, diğer masal karakterleriyle birlikte kraliçeyi korumak için savaşmış. Sonunda, dostluk ve cesaretleri sayesinde büyücüyü yenmişler ve masal şatosunu kurtarmışlar. Kraliçe, ejderha ve diğer masal karakterleri arasında bir dostluk ve dayanışma bağı oluşmuş. Artık masal şatosu, herkesin mutlu olduğu, sevgi dolu bir yer haline gelmiş. Ve böylece, masal diyarının güzellikleriyle dolu bu hikaye, dostluk ve dayanışmanın gücünü göstermiş.